Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii ki gündem, transfer, yoğunluk var. Özellikle her gün Trabzonspor'un gündemine oyuncu geliyor. Trabzonspor'un ilgilendiği oyuncular var. Menajerler tarafından önerilen isimler var. Bunlar tabii bir havuzda toplanıyor ve bu havuzda Şenol Güneş'in kafasındaki oyun mantalitesine uygun, Şenol Güneş'in aramış olduğu özelliklere sahip oyuncularla ilgili olarak temasların başladığını söyledik. Dün gece çektiğimiz bir video vardı. Sabah yükledik biliyorsunuz arkadaşlar. İki tane önemli isimden bahsettik. Bugün yine iki önemli isim daha listeye dahil oldu. Bunlardan bir tanesi yabancı değil. Daha önce de gündeme gelen bir oyuncuydu. Onun bilgilerini aktaracağım. Bir sol bek iddiası daha var arkadaşlar. Hem sağda hem solda, hem sağ bek hem sol bek oynayabilen bir oyuncu olduğunu sizlere söyledim. Birazdan tabii ki detayları vereceğiz. Liste genişliyor. Çünkü yavaş yavaş Ocak ayına doğru gidiyoruz. Ocak 13 sanıyorum transfer döneminin resmiyet kazanacağı bir dönem. Haliyle Trabzonspor o ana kadar bütün oyuncularla temaslarını kuruyor. Ekonomik anlamda şartlarına bakıyor. Trabzonspor'a hem bütçe açısından en uygun ekonomik açıdan hem de sportif anlamda katkı sağlayacak isimlerle ilgili olarak temasların başladığını da söyleyelim. Yeni isimler tabii ki gelmeye devam edecek. Çünkü Trabzonspor aynı anda bir bölge için, örnek veriyorum, bir sol bek arıyorsa aynı anda 5-6 tane oyuncuyla görüşüyor. Bunlardan olumsuz olanlar var, yerine listeden çıkarılan isimler var, yerine başka isimler geliyor. Hani şöyle düşünmeyin sakın ya bir sürü isim geliyor ama hangileri olacak ya da bir sürü isim geliyor ama hiçbiri daha imza atmadı. Resmiyet günü bekleniyor arkadaşlar. Ocak ayını bir bekleyeceğiz. Ama önemli olan Ocak ayına kadar Trabzonspor'un almayı planladığı, yani bu 4-5 gibi görünüyor şu anda. 3'ü geçecek. Yani ayrılıklara göre bilmiyorum, tamamlayıcı oyuncularla olsa belki 5'i de geçebilir ama görüntü itibariyle ben 4 ya da 5 transfer Trabzonspor'un yapacağı kanaatindeyim. Sabah dediğim gibi Ukraynalı çok önemli bir oyuncudan bahsettik. Bu oyuncu böyle çok uzun süredir yazılıyor. Bazı arkadaşlar uzun süredir takip ettiği deniliyor Şenol Hoca'nın. Zaten Şenol Hoca geleli ne kadar oldu ki uzun süre bir ifadesi kullanıldı. Kasım ayında özellikle Batum'da oynanan Gürcistan-Ukrayna milli maçında takip edilen, daha doğrusu takip edilen demeyelim, göze batan bir oyuncuydu. Oleksandr Zubkov 29 yaşında. Sabahki videomuzu izlemeyenler vardır. Erken saatte attığımız için arkadaşlar benim şöyle söyleyeyim, hani profilime bir bakıyorum. Daha çok öğleden sonra benim videolarımın daha çok izlendi. Akşam saatlerinde daha çok izlendi. Bir algoritma da var. Sabah izlemeyenler var. Çok kısa onlardan aktaracağım. Sonra da önemli iki tane detayımızla birlikte videomuzu kapatacağız. Şimdi arkadaşlar bu Ukrayna Gürcistan milli maçında Şenol Güneş aslında Kiteishvili izlemeye gitti.
Gürcistan'ın 8 numarasını izlemeye gitti. Sturm Graz takımının formasını giyiyor. Fakat orada Ukrayna takımında aslında Shaparenko da yine mercek altındaydı ama maliyeti çok yüksekti. Hatırlarsanız 1-2 gündem yapıldı. Daha sonra şu dönemde çok isminden bahsedilmiyor. Bahsettiğimiz Zubkov kenar forvet. Yani hem sağda hem solda hem de 10 numara mevkide oynayabilen bir oyuncu. 12 maçta bu sezon oynadı. Shakhtar Donetsk takımının formasını giyiyor. 12 maçta 5 gol, 5 asistlik katkı sundu. 2 milyon euroya Shakhtar Donetsk'e geldi. Yani Ukrayna'da arkadaşlar fiyatlar inanılmaz. Artem Dovbyk konusunda bunu gördük. Hani adamı diyorsun kontratı bitiyor ya ucuza verirler değil arkadaşlar. Ferencvaros'ta 1,5 milyon euro ile bonservis bedeliyle gitti. Altyapı yine Shakhtar Donetsk. 8 milyon piyasa değeri var dedik. 2027 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. 36 gol, 2 asistle de milli takım formasıyla katkı sunmuş bir isim Zubkov. Ukraynalı kenar forvet bakıldığı zaman etkili bir isim. 29 yaşında olduğunu söyledik. Bir temas var. Listede olan isimlerden bir tanesi ama kolay, ekonomik açıdan çok kolay alınabilecek bir isim olmadığını belirtelim. Ama Trabzonspor şartları zorlayacak. Bütçe nedir? Bir kenar forvetine ne kadarlık bir bütçe ayarlandı? Onu herhalde en iyi başkan ve yönetim kurulu üyeleri biliyordur diye tahmin ediyorum. Bir başka isim Xavi Puado, yine İspanyol bir oyuncu. 26 yaşında Espanyol takımında oynuyor. Bir kez İspanya milli takımının formasını giydi. 16 maçta 6 gol 1 asistle katkı sundu. Bu da arkadaşlar sağ sol ve forvet arkası oynayabilen bir oyuncu. Çok detaylı girmeyeceğim. Hani izlemeyenler için listenin genişlediğini sizlere aktarabilmek adına bunları söylüyorum. Bunlardan tabii ki Trabzonspor bir duruma göre iki tane kenar forveti alabilir. Çünkü birazdan bir kenar forvetten daha bahsedeceğim. Gurbetçi bir oyuncudan da bahsedeceğim en azından sizlere söylemiş olalım. Stoper konusunda Savic birkaç güne dönüyor. Şu anki durumu iyi gibi görünüyor. Samsun maçı sonrası Antalya maçında oynama ihtimali yüksek. Bunu daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Görüntü bir stoper olacak gibi. Ama Savic gecikir, başka sıkıntılar çıkarsa o zaman arkadaşlar durum 2'ye kalabilir. Onu sizlere söyleyeyim ama şu an bir stoper, duruma göre iki forvet, biri kenar, biri forvet olabilir. 8 numarada da arayış var ama yine en geride kalan, en az ismin telaffuz edildiği yer 8. Ama biz 8 numarayla yapılan görüşmelerin çoğunu öğrenmemiş olabiliriz. 8 numarada belki çok hararetli pazarlıklar yapılıyordur ama biz kamuoyuna yansıyan yönüyle bakıyoruz olaya. İnşallah şu 1-2 seneden beri 8 numara transferindeki ya sonra bakarız, sonra olur şeyi mantığı inşallah burada olmaz. Çünkü 8 numara bu takımın bence olmazsa olmazı. Hemen arkadaşlar geçelim diğer iki tane bugün Trabzonspor'un gündemine gelen birisi. Bir tanesini Azerbaycan basını yazdı arkadaşlar. Karabağ takımı biliyorsunuz Avrupa Ligi'nde önemli isminden söz ettiren bir takım. Azerbaycan'ın Karabağ takımı. Ve Toral Bayramov Burada dikkat çeken bir oyuncu. Kulübüyle 2026 yılına kadar kulübüyle sözleşmesi var. Yani bu sezondan sonra bir yıl daha kontratı var. Bu sezon 29 maçta forma giydi. 8 gol 6 asist. Şimdi bir sol bek oyuncusundan bahsediyoruz. Sağ bekte de oynayabiliyor. Hani bazı hocaların böyle sevdiği 2-3 tarz sağ açıkta da oynayabiliyor. Çünkü hani baktığınız zaman bir bek oyuncusunun oynanan 29 maçta direkt 14 gole katkı sunması bir bek oyuncusu açısından bakılırsa istatistiklere iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama bunların tabi bazıları da belki sağ açık oynamıştır. Sağ bek ve sol bek. Asıl mevki sol bek ama sağ bekte de oynayabilen bir oyuncu. Sol bekte 18 maçta 6 gol 4 asist oynamış. Demek ki diğer şeyleri sağ bek ve sağ açıkta oynamış. Sol bekte 18 maç oynamış oyuncu. Dediğim gibi bu tamamen Azerbaycan basınının bir iddiası. Trabzonspor girişimlere başladı. Oyuncuyu transfer etmek istiyor şeklinde. Birkaç gün geçsin. Benim Azerbaycan'da da gazeteci arkadaşlarım var. Diyalogta oldum. Onlara da bir soracağım. Hani bu çıktı ama biraz bekleyelim bakalım. Haberin biraz altı dolsun diye düşünüyorum. Yabancı basınında çıktığını sizlere söylemiştik. Bakalım Toral Bayramov'la ilgili, bek oyuncusu ile ilgili olarak Trabzonspor'un girişimde bulunduğu iddia ediliyor. Bakalım önümüzdeki günlerde kısa süre içerisinde sıcak yeni gelişmeler olursa o bilgileri de en azından sizlere aktarmaya çalışacağımızı söyleyelim. Geçelim arkadaşlar bir başka konuya. Aslında bu isim, birazdan sizlere söyleyeceğim isim, Trabzonspor'un daha önce gündemine gelmişti. Pazarlıklar da geliyor, ha geldi derken olmayan bir transferdi. Oyuncu sonra kiralık olarak bir başka kulübe gitti. Orada bir çıkış gösterdi. Sonra Ümit Milli Takım performansıyla da iyi işler yapan bir gurbetçi oyuncuydu. Herhalde birçoğunuz anlamıştır diye tahmin ediyorum. Aral Şimşir'den bahsediyorum. Aral Şimşir ile ilgili olarak arkadaşlar şöyle bir bilgi sizlerle paylaşayım. Hatırlarsanız bir 10 gün önce beni sıkı takip edenler, devamlı videolarımı izleyenler bir 10 gün belki 12 gün, tam net gün vermeyeyim ama 10-15 gün arası diyelim, sizlere bir bilgi paylaşmıştım. Özellikle Mamadou Sangare ve Aral Şimşir isimlerinin Şenol Güneş'in önüne geldiğini, bu iki isimle de ilgili Şenol Güneş'in olumlu görüş belirttiğini sizlere söylemiştik. Ama Mamadou Sangare, Rapid Wien'deki oyuncu ne oldu, ne bitti, pazarlıklar, çok para mı istedi, oyuncu ayrılmak mı istemedi, kulübü mü satmak istemedi, oraları bilmiyorum. Ama hem Aral Şimşir'e hem de Mamadou Sangare'ye Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş'in yeşil ışık yaktığını sizlere söylemiştik. Yani masada duruyordu ama şu var, oyuncu gelir mi? Aslında daha önceki dönemde de Türkiye'ye çok sıcak baktığını, gelmek için can attığını da biliyorum arkadaşlar. Bu Aral Şimşir'le ilgili şöyle bir detay var.
Tel Aviv'le oynanan maçta biliyorsunuz şu anda Midtjylland takımının formasını giyiyor oyuncu. Bir Norveç takımında kiralık gitti. O Trabzonspor'la görüşüldüğü dönemde daha sonra geri geldi. Midtjylland takımındayken Tel Aviv'le oynanan maçta Filistin'e özgürlük diye bir slogan ya da bir bağırma ya da orada artık bir çıkış gösteriyor ve oyuncu ile ilgili bir soruşturma başlatılıyor. Bu soruşturmanın ardından da arkadaşlar 5-6 haftadan beri oyuncu formasına hasret. Yani aslında devamlı oynayan ya da yer yer forma şansı bulabilen bir oyuncu 6 haftadır kadroya alınmayan bir oyuncu. Trabzonspor şu anda Aral Şimşir'in durumunu bir değerlendiriyor, durumunu bir araştırıyor. Hani orada devam etme olayı yoksa, Midtjylland tamamen gözden çıkardıysa belki de uygun şartlarda biz bu oyuncuyu transfer edebiliriz diye. Eğer şartları oluşursa muhtemelen bilmiyorum daha önce Trabzonspor'a getirmeye çalışan menajerle mi tekrar temasa geçilir? Oyuncunun tam menajeri o mu, menajerini değiştirdim onu da bilmiyorum ama bu konuyu da akşamki video için sizlere araştıracağımı, daha detaylı araştıracağımın sözünü en azından vereyim. Yani bir durum değerlendirmesi, oyuncunun durumu nedir, gelir mi, kaç para isterler, oradan ipler koptu mu, Midtjylland takımı oyuncuyu gözden çıkardı mı, bunun bir araştırmasının içerisine girdi. Şimdi Cihan Çanak var, Aral Şimşir, ikisi de aslında bakıldığı zaman Ümit Milli takımının oyuncuları arkadaşlar. Bir arada oynamış oyuncular. Hani iki tane kenar forvetinin arkasında iki tane gelecek vadeden yer yer bulduğunda o şansları değerlendirebilecek oyuncuların olması oradaki en azından açığı kapatır. Çünkü bir tarafta 35'lik Nwakaeme, bir tarafta 34'lük Visca var. Hani çok uzun süreli devam etme olayları yok. Visca sezon sonu bitiyor. Yönetimin kafasında devam etmemek gibi bir düşünce var. O yüzden Aral Şimşir hem solda, daha çok solda, sağda hangisine daha çok oynadı bilmiyorum ama tahmin ediyorum hani milli takımdaki o gözümün önüne pozisyonu getirme solda daha çok oynadığı gibi bir görüntü var. Sol açık ve sağ açıkta oynayabilen bir oyuncu diyelim biz. Aral Şimşir'le ilgili dediğim gibi Trabzonspor'un kısa zaman içerisinde durumunu araştırıp bir temasa geçmesini bekliyoruz. Eğer tamamen Midtjylland takımı o söyleminden sonra Filistin'e özgürlük ifadesini kullandıktan sonra İsrail'le oynanan, Tel Aviv'le oynanan bir müsabakada bir disiplin soruşturulması başlandı. Oyuncu gözden çıkarıldı ise ki 6-7 haftadır kadroya alınmıyor. Trabzonspor bunu fırsat bilip kadroya katmak isteyebilir oyuncuyu. Sıcak gelişmeler olursa da sizlere bir sonraki videoda bunları araştıracağımı söyleyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşçakalın.